Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu günlük hayatın içinden sıradan ve kıytırık bir şey. Değişmeyen bir şeyden bahsedeceğim. Nedir bu? Trafik. Biz kaç? 4 yıldır trafiğin içindeyiz. Ya trafikte giderken bir şey yaşadım ve hep yaşadım. Baktım ondan sonra buna bir çözüm getiremedim. Bunu şu dile getirmek istedim. Olayın nasıl bir tehlikeli bir şey olduğunu anlatmak. Bizim Türk kadınında belli bir huy var, tamam mı? O da şu. Yaya geçidinde karşıdan karşıya geçerken abi bunlar zannedersin Ronaldo. Yani bildiğin Cristiano Ronaldo 90+3 depara kalkmış. Dikiyor kafayı böyle. Göğsü dikiyor. Depara kalkmış. Kafa şöyle dimdik karşıya gidiyor. Yaya geçidinden karşıya geçerken. Ya ablam bunu niye yapıyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. Siz bunu niye yapıyorsunuz? Sizin hiç mi canınıza, yani canınızı sevmiyorsunuz? Hiç mi kendiniz değerli bulmuyorsunuz? Nereye gidersen git. Metropolde de böyle. Taşrada da böyle. Abi serviste gidiyoruz. 7 metrelik Mercedes servis arabası. Tamam mı? Gidiyorsun. Kadın karşıdan karşıya geçiyor. Dikmiş kafayı böyle. Gökyüzünde gündüz yıldızları arıyor. Bir bak araba geliyor mu? Aynı. Normal motosikletimle gidiyorum. Bende CBR 650F var. Bir de Akrapovic egzoz var. Hani egzoz da belli. Önümden Mercedes servis var. Genelde biz hep servislerle denk geliyoruz. Hani iş saatlerinde gidip geldiğim için servise çok denk geliyoruz. Şimdi burada yaya karşıdan karşıya geçiyor. Bu da 7 metrelik. Şu gördüğünde, dur bakayım. Şu gördüğünde 7 metrelik servis aracı, tamam mı? Kadın buradan böyle geçiyor ya. Ablacığım bu aracın 7 metre şurası kör noktasıdır. Sen buradan geleni göremezsin. Bir de bende Akrapovic egzoz var ha. Akrep yani, boru değil. CBR 650 akrep. Kadın buradan böyle karşıdan karşıya geçiyor. Bizi görüyor, bakmıyor bile. Bunun gibi kaç tane örnek var. Şunu demeye çalışıyorum. Ya ablacığım siz bunu niye yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz, o arabaların kör noktası var. Bir bak. Ondan sonra bu kadını uyardığı zaman da karşıdan karşıya geçiyoruz diyor. Lan kadın, sen karşıdan karşıya geçiyorsun da arkadaki vasıtalar öndeki büyük vasıta olduğu için kör noktaya düşüyor. O vasıtalarda zaten bu araba yaya geçidinden geçiyorsa ha, demek ki burada araba yok. Demek ki burada yaya yok. Geçebilirim diyor. O da onu baz alıp, çünkü bu araba gittiği için o da onu baz alıp bu da gidiyor. Ve bunun gibi bir iki tane kazaya şahit oldum. Bu videoyu bu kısır döngüyü dile getirmek için yapıyorum. Bir faydası olur mu? Olmaz. Bunu izleyen kadın açıkçası merak ediyorum. Hani yorumlara yazmasını isterdim. Ne tepki verir diye.
Demek istediğim şu. Ablacığım, karşıdan karşıya geçerken şu kafanızı dikip de böyle depara kalkmış Ronaldo gibi kafanızı dikip de geçmeyin. Önünüzdeki büyük vasıtaların, özellikle servis araçları, çünkü ben hep iş saatlerinde iş yerine gidip geliyorum ve genelde servislere denk geliyoruz. 7 metrelik Mercedesler, 7 metrelik Fiat'lar, Ducato'lar filan. Bunların arka kısımları kör nokta oluyor. Onlar yaya geçidinden geçtiği zaman biz de bunlara baz alıyoruz. Çünkü hani adam yaya geçidinden geçiyor 20 ile 30'da, demek ki burada kimse yok diyor. Biz de onu baz alıyoruz. Biz de geçiyoruz. Bunlara bir dikkat edin. Bir iki tane kaza örnek gördüm. Lütfen şuna bir bakın. Sonra ölüyorsunuz. Öldüğünüz gibi de kalıyorsunuz.